Selamlar. Bugün hepimizin sosyal medyada falan sık sık karşılaştığı ama belki de üzerine pek kafa yormadığı bir konuya giriyoruz. Şöyle bir düşünün, telefonunuzda geziniyorsunuz, birden karşınıza kocaman bir hamburgeri, böyle bol soslu bir makarnayı ya da ne bileyim acayip bir tatlıyı götüren birinin videosu çıkıyor. Milyonlarca kez izlenmiş. Hatta belki siz de hiç aç olmasanız bile ya da diyetsiniz diyelim, sağlıklı beslenmeye çalışıyorsunuz. Yine de kendinizi o videoya bakarken buluyorsunuz. Peki niye? Yani neden başkasının yemek yemesini izlemek bu kadar çekici geliyor, hatta bazen hipnotize edici olabiliyor? İşte biz de bu sorunun peşine düştük biraz. Hakan Yıldız'ın LinkedIn'de yazdığı bir yazı bize ilham verdi açıkçası ve bu konunun katmanlarını bir aralayalım dedik. Amacımız ne? Bu yaygın dijital alışkanlığın ardındaki psikolojik, kültürel, hatta evet nörobiyolojik nedenleri kaynaklarımızla birlikte sizin için biraz deşmek.
Kesinlikle çok ilginç bir konu bu. Çünkü hani ilk bakışta ya acıkmışızdır herhalde deyip geçebiliriz gibi duruyor ama işin içine girince aslında çok daha derin, çok daha karmaşık mekanizmalar olduğunu görüyoruz. Beynimizin o ödül sistemleri var ya, hani empati kurma şeklimiz, kültürden öğrendiklerimiz ve tabii yiyeceklerle kurduğumuz ilişki. Artık bu ilişki neredeyse bir performans sanatına dönüştü, değil mi? İşte tüm bunlar bir araya geliyor. Kaynağımızın da dediği gibi bu videoları neden izlediğimizi anlamak belki de ne yediğimizi anlamak kadar önemli hale geldi. Gelin bakalım bu çekiciliğin arkasında neler varmış, birlikte bir bakalım.
Harika. O zaman hemen ilk katmandan başlayalım. Beynimizin o anlık tepkileri. Şimdi biliyoruz ki beynimiz özellikle böyle enerji yoğun, yani şekerli, yağlı yiyecekler gördüğünde veya yediğinde bir tür alarm veriyor ve ödül mekanizmasını çalıştırıyor. Dopamin dediğimiz bir kimyasal salgılanıyor. Bu da bize bir haz, bir tatmin hissi veriyor. Kaynağımız diyor ki bu süreçte nucleus accumbens diye bir beyin bölgesi acayip kritik rol oynuyor. Burası adeta beynin zevk ve motivasyon merkezi gibi. Hani evrimsel olarak da mantıklı değil mi? Yani atalarımız kıtlık zamanında yüksek kalorili yiyecek bulup yiyince hayatta kalıyordu. Beyin de bunu ödüllendiriyordu bir nevi.
Aynen öyle. Ama işin şaşırtıcı ve bizim konumuzla doğrudan ilgili kısmı şu. Kaynağa göre biz o yiyeceği fiziksel olarak yemiyor olsak bile sadece bir başkasının o yiyeceği böyle büyük bir iştahla, keyifle yediğini izlemek bile beynimizde benzer bir aktivite yaratabiliyor. O bahsettiğin nucleus accumbens var ya, yine parlamaya başlıyor. Yani beynimiz sanki bir simülasyon yapıyor gibi o yemeği yiyormuşçasına dolaylı bir tatmin yaşıyor. Bu hani vekaleten alınan bir haz gibi bir şey.
Düşünsenize, gerçek bir kalori almıyorsunuz, sadece izleyerek beyninize küçük bir ödül veriyorsunuz. Bu durum özellikle yazarın kendi deneyiminde olduğu gibi hani ketojenik diyet yaparken bile bu videoları izlemesi o fiziksel eylemden kaçınırken bile zihinsel bir tatmin arayışını açıklayabilir sanki. Beyin gerçekle simülasyon arasındaki çizgiyi bazen bulanıklaştırıyor anlaşılan.
Vay canına, bu vekaleten haz fikri gerçekten çarpıcı. Peki ya işin empati boyutu? Kaynakta ayna nöronlar diye bir kavramdan bahsediliyor. Bu çok ilginç. Bunlar bir başkasının yaptığı bir eylemi gözlemlediğimizde sanki o eylemi biz yapıyormuşuz gibi beynimizde aktifleşen özel sinir hücreleriymiş. Hani birisi esner sizin de esneyeceğiniz tutar ya, ya da biri parmağını masaya vurur siz de yüzünüzü buruşturursunuz istemsizce. İşte bu ayna nöronların işiymiş. Kaynak diyor ki birinin o çikolatalı pastadan aldığı keyfi yüz ifadesinden, yeme biçiminden gördüğümüzde bu nöronlar sayesinde biz de o keyfi bir nebze hissedebiliyormuşuz.
Kesinlikle. Ayna nöronlar aslında bizim sosyal bağlarımızın ve empati yeteneğimizin temelini oluşturuyor. Çok temel bir şey yani. Gözlemlediğimiz kişinin duygusal durumunu veya fiziksel eylemini kendi içimizde bir nevi yankılıyoruz, ayna gibi. Yemek videolarında bu durum çok bariz. İzleyici videodaki kişinin iştahını, aldığı hazzı sadece anlamıyor, adeta kendi sinir sisteminde bunun bir kopyasını yaratıyor gibi. Belki de bu yüzden özellikle böyle çok iştahlı, yemeğin tadını çıkardığı her halinden belli olan kişilerin videoları daha çok sarıyor bizi, değil mi? Çünkü onların yaşadığı o yoğun keyif, ayna nöronlarımız aracılığıyla bize daha güçlü bir şekilde geçiyor olabilir. Yani sadece neyi yediği değil, nasıl yediği de bizim deneyimimizi direkt etkiliyor. Bu da başkalarının deneyimlerine ortak olma, onlarla duygusal bir bağ kurma ihtiyacımızın dijital çağdaki bir yansıması gibi duruyor.
Evet, beynin bu otomatik tepkileri, empati mekanizması falan işin bir yönü. Ama bir de öğrenilmiş şeyler var. Kültürel ve psikolojik katmanlar. Çocukluğumuzdan beri maruz kaldığımız mesajları bir düşünelim. Reklamlar, filmler, hatta aile içindeki konuşmalar, kaynağında işaret ettiği gibi hani tatlı yersen mutlu olursun, kutlamalar özel yemeklerle yapılır, zor bir gün mü geçirdin, hadi git bir fast food patlat gibi kodlamalar var ya, bunlar resmen zihnimize işliyor. Yiyecekler sadece besin değil, aynı zamanda ödül oluyor, teselli oluyor, sosyalleşme aracı oluyor. Sağlıklı beslenmeye çalışan birinin bile canı neden bir anda bol kalorili bir yiyecek videosu çekiyor? Belki de bu yerleşik kodlar yüzünden mi acaba?
Yiyecekleri, ne bileyim şekeri, işlenmiş karbonhidratları, aşırı yağlı gıdaları kendi hayatından bilinçli olarak çıkarmış veya kısıtlamış kişiler için bu videoların anlamı farklı olabilir.
Kaynak bu durumu şöyle açıklıyor. Kişi kendi koyduğu kuralı, yani o yiyeceği yememe kuralını çiğnemiyor. Fiziksel olarak bir kaçamak yok ortada. Ama başkasının o yasaklı yiyeceği büyük bir keyifle, belki de aşırı miktarlarda yemesini izlemek, beyne dolaylı yoldan bir tatmin sinyali gönderiyor. Bu bir tür güvenli alanda, hani sonuçlarına katlanmadan o kuralı esnetme, o yasak hazzını vekaleten yaşama arzusuyla ilgili olabilir. Sanki bilinçaltımız, bak ben yiyemiyorum ama o yiyor ve ne kadar keyif alıyor diyerek kendini avutuyor gibi bir durum. Bu bir tür psikolojik kaçış rampası gibi işliyor olabilir yani.
Bu yasak meyve etkisi ilginçmiş gerçekten. Peki ya işin gösteri boyutu? Sadece yemek yemek değil de sanki genel olarak başkalarının deneyimlerine tanık olmayı seviyoruz gibi. Hatta bazen sınırları zorlayan deneyimlerine. Kaynak burada ilginç bir ikilemede dikkat çekiyor. Bir yandan başkalarının mutluluğunu paylaşıyoruz empatiyle, mesela gurme bir yemeğin tadını çıkaran birini izlemek gibi. Ama diğer yandan bazen başkalarının zorlanmasından, hatta küçük düşmesinden alınan o tuhaf haz var ya, Almancadan gelen Schadenfreude kavramı. Bu yemek videolarında nasıl işliyor olabilir ki? Özellikle bu devasa porsiyonlarla yapılan challenge videolarında. Acaba biraz da bu var. Hani acaba bitirebilecek mi? Midesi nasıl alıyor o kadarını? Gibi bir merak ve belki de o zorlanma anlarından alınan gizli bir keyif mi söz konusu?
Bu çok yerinde bir soru. Schadenfreude genelde başkasının hak ettiğini düşündüğümüz bir şanssızlığından keyif almak gibi tanımlanır. Ama burada biraz daha farklı işliyor olabilir, evet. Belki de o devasa porsiyonu bitirmeye çalışan kişinin yaşadığı potansiyel rahatsızlık, izleyicide bir tür gerilim ve merak uyandırıyor kesinlikle. Ben bunu hayatta yapamazdım düşüncesiyle birlikte o kişinin sınırları zorlamasını izlemek bir tür dolaylı heyecan yaşatıyor olabilir. Aynı zamanda kaynağın da değindiği gibi kendi yapamadığımız veya yapmaya cesaret edemediğimiz bir şeyi, mesela 10 kişilik pizzayı tek başına yemek gibi, başkasının yapabildiğini görmek bu bir tür vekaleten başarı hissi de verebilir. Vay be helal olsun yaptı gibi bir hayranlık durumu. Yani hem empati hem merak hem belki biraz schadenfreude hem de vekaleten başarı hissi, bunların hepsi iç içe geçiyor olabilir bu tür videolarda. Karışık bir durum yani.
Paylaşılan, sergilenen bir aktiviteye dönüştü resmen. Instagram'da gördüğümüz o mükemmel kahvaltı tabakları, TikTok'taki hızlı tarif videoları, YouTube'daki saatlerce süren mukbang yayınları. Kaynak bu durumu çok güzel özetlemiş, yemeğin performansa dönüşmesi. İnsanlar sadece karınlarını doyurmuyor, aynı zamanda bir içerik üretiyorlar, bir gösteri sunuyorlar. Yemek sosyal medyada bir kimlik ifadesi, bir etkileşim aracı oldu çıktı.
Bu gösteri kültürü de mi çekiyor bizi? Yani sadece yemeğin kendisine değil de o yemeğin sunuluşuna, yiyen kişinin performansına mı odaklanıyoruz acaba?
Kesinlikle öyle. Yemek özellikle bu görsel platformlarda sadece bir tat alma deneyimi olmaktan çıktı artık. Görsel bir şölene, bir hikaye anlatım biçimine dönüştü. Mukbang yayıncılarını düşünelim mesela. Sadece yemek yemiyorlar ki, aynı zamanda sohbet ediyorlar, izleyicileriyle etkileşime giriyorlar, sanki bir arkadaş grubuyla yemek yiyorlarmış gibi bir hava yaratıyorlar. Bu da izleyici için bir tür sosyal tatmin sağlıyor olabilir, belki yalnızlık hissini gideriyor olabilir. Estetik sunumlar desen onlar da direkt görsel zevkimize hitap ediyor zaten. Yani izleme motivasyonumuz sadece biyolojik veya psikolojik değil, aynı zamanda sosyal ve estetik boyutlar da taşıyor. Kaynağın altını çizdiği gibi yemek artık sadece ne yediğimiz değil, nasıl sunduğumuz, kiminle paylaştığımız ve kimlerin izlediği ile de ilgili bir deneyim haline geldi. Bu da izleme eylemine yeni katmanlar ekliyor tabii.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Şöyle bir toparlayalım. Beynimizin o ilkel ödül arayışı var. Başkalarının duygularını hissetmemizi sağlayan ayna nöronlar devrede. Kültürden miras aldığımız yiyecek kodları etkili. Kendimize koyduğumuz yasakların yarattığı o gizemli çekim var. Ve tabii yemeğin modern bir gösteriye dönüşmesi durumu. Kaynak, yazarın kişisel deneyiminden de yola çıkarak, yani o katı diyete rağmen kendini bu videoları izlerken bulmasından bahsediyordu ya, altını çiziyor ki, yeme davranışımız ve yiyeceklerle olan ilişkimiz tek bir faktörle açıklanamayacak kadar girift, karmaşık bir şey. Biyoloji, psikoloji, kültür, teknoloji hepsi bir arada çalışıyor anlaşılan.
Tam olarak öyle. Ve bu karmaşıklığı fark etmek bence önemli. Çünkü neden bazı içeriklere bu kadar çekildiğimizi anlamak, özellikle de etrafımızın sürekli yiyecek imajları ve videolarıyla çevrili olduğu günümüz dünyasında, kendi dürtülerimizi ve alışkanlıklarımızı belki de daha iyi yönetmemize yardımcı olabilir. Bu videoları izleme eğilimimiz sadece anlık bir can sıkıntısı veya açlık belirtisi olmayabilir pekala. Beynimizin nasıl çalıştığına dair, bizi şekillendiren kültürel etkilere dair, belki de farkında bile olmadığımız bazı sosyal veya psikolojik ihtiyaçlarımıza dair, hani bağlantı kurma isteği, merak giderme, kuralları güvenli bir şekilde esnetme ihtiyacı gibi bize çok şey anlatıyor olabilir. Yani o basit görünen video izleme eyleminin ardında aslında insan doğasının ve modern yaşamın karmaşık bir dokusu yatıyor.
Kısacası, o yemek videolarına neden kilitlenip kaldığımızın tek bir basit cevabı yokmuş anlaşılan. Beynimizin anlık haz peşinde koşan kimyası işin içinde. Karşımızdakinin keyfini bize de yaşatan o empatik ayna nöronlarımız var. Toplumun ve reklamların zihnimize ektiği yiyecek eşittir mutluluk ya da ödül tohumları var.
Kendimize yasakladığımız şeylere duyduğumuz o karşı konulmaz merak var ve tabii ki yemeğin dijital çağda kazandığı o yeni performans kimliği. Hepsi bu çekimin bir parçası gibi duruyor.
Ve sizi üzerinde biraz daha düşündürecek bir son soruyla bitirelim o zaman. Teknoloji geliştikçe bu yemek izleme deneyimi nereye gidebilir? Şöyle bir hayal edin. Sanal gerçeklik VR gözlüğünüzü takıyorsunuz. Sadece izlemekle kalmıyor. Belki de o yemeğin kokusunu alabiliyorsunuz. Hatta dokunsal geri bildirimlerle yemeğin dokusunu hissedebiliyorsunuz. Kim bilir? Beynimiz bu kadar gerçekçi simülasyonlara nasıl tepki verir acaba? Sanal ortamda tadılan bir çikolatanın dopamin etkisi gerçek çikolataya ne kadar yaklaşabilir? Bu tür teknolojiler yiyeceklerle olan zaten yeterince karmaşık olan ilişkimizi nasıl daha da değiştirebilir? Belki de iyice içinden çıkılmaz hale getirir. Belki bir dahaki sefere kendinizi bir yemek videosu izlerken bulduğunuzda bir an durup şöyle bir düşünürsünüz. Şu an beni bu ekrana bağlayan asıl şey ne? Beynim mi? Merakım mı? Yoksa bambaşka bir şey mi?